Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Bugün karşınıza Europa Universalis dört ile bir kez daha çıkıyorum. Ama bugün değişik bir şey yapacağız. Biliyorsunuz bir Let's Play serisi yaptım. Ee, Let's Play yaparken Europa Universalis dört oynamak bayağı zor bir şeymiş. Bunu gördük. dört bölümde sona erdi. Ee, normal şartlarda o kadar kötü bir oyuncu değilimdir eğer o dört bölümü izlediyseniz. İzlemediyseniz de e, yaklaşık toplamda dört bölüm e, iki saate yakın bir şey var. Toplam iki saate yakın bir e, Let's Play var. Ona da göz atmak isteyebilirsiniz. Neler, nerelerde yanlış yapmışım, nerelerde hata yapmışım onları da görmenize yardımcı olur. Ama bugün yapacağımız şey bir Let's Play değil. Oyunu gözünüzün önünde oynamayacağım. Biliyorsunuz Mandate of Heaven diye bir D L C'si çıktı Europa Universalis dördün ve ben e, o D L C'yi satın alıp böyle hem denemek adına yeni mekanikleri vesaireleri bir Osmanlı campaign'i, daha doğrusu hani oynayışı daha yaptım kendimce. Ama e, yani Let's Play olarak çekmedim. Oynarken çekmedim. Şöyle bir şey yapayım dedim. Birka-, yani birkaç yüzyıl oynayayım ki şu ana kadar iki yüz on yıl kadar falan oynadım. Hani oyun içerisindeki zamanla konuşuyorum tabii ki. Yoksa vampir değilim. Zaten Europa Universalis dörtte iki yüz on yıldır yok. Neyse. E, <laughs> e, ve hani bir noktadan sonra timelapse, yani hani zaman akışını, timeline'ı, zaman çizgisini size göstereyim. Gösterirken de neler yaptığımı anlatayım istedim. Değişik bir video olsun dedim. Çünkü Let's Play bilmiyorum. Hem zaten izleyen, izlenmeler açısından sizde çok saran bir şey değil. İlk bölümü çok izleniyor, ondan sonrakiler az izleniyor falan filan. Hani belki böyle bir video hem daha hızlandırılmış, daha kompakt halde sizin için de daha keyifli olur. Benim için de belki yapması daha kolay olur diye düşünerek, e, böyle bir şey yapayım dedim. Ve hemen size göstermeye başlayayım. E, gördüğünüz üzere zaten Osmanlı'nın başlangıç çizgisi bu şekilde. Hemen, e, akışı başlatayım ve tarih akmaya başlasın. Şimdi, e, gördüğünüz üzere ilk yaptığım şeyler şu oldu. Hani Anadolu'da birliği sağlamak üzere ilk önce Candar'ı e, yok ettim ve İstanbul'u satın, şey, satın almak ne ya? Fethettim. İstanbul ve Atina'yı e, beraber fethettim ama Bizans'ı tamamen bitirmedim. Bunun sebebi birazcık da şuydu. E, oyuna yeni eklenen bir e, çağ sistemi var. O çağ sisteminde sizden yapmanızı istedikleri bir takım şeyler var. Mesela bir, bunlardan bir tanesi bir e, rakibinizi e, ne yapmak? Humiliate etmek. Yani aşağılamak e, şeyiydi. Tamamen yok etseydim aşağılayacak bir e, maalesef ki düşman kalmayacağından e, İstanbul'u ve Atina'yı fethettim. Burada Mora Yarımadası'nda e, kalmasına Ballı Badre ve Anadolu kısmını e, Bizans'a geri, yani normal el, ellerinde tutmalarına müsaade ettim. E, bu sayede de e, açıkçası bir şey başarmış oldum. Yani çağın gereksinimlerinden bir tanesini başarmış oldum. Ve oyuna da böyle başlamış olduk. Anadolu'da Candar'ı ve İstanbul'u yok ederek e, oyuna başladık. Sonraki yıllar biraz sakin geçti ancak e, çok geçmeden de hem Akkoyunlu'dan Erzurum'u tehdit yoluyla e, aldım ki zaten bir önceki Let's Play'de çoğu insana söylemişti abi işte hani savaşla tehdit edersen veriyorlar Erzurum'u vesaire diye. Ben genelde çok o yolu ta- ta- e, takip etmiyorum. Doğrudan Akkoyunluları bitirmeyi tercih ediyorum ama e, bu sefer böyle bir yola gittim ve Karamanları da gördüğünüz üzere e, aradan çıkartmış oldum. Ramazan ve Dulkadir Anadolu'da tek kalan e, iki şehir, daha doğrusu beylik oldu.
Gördüğünüz üzere kuzeyde bayağı böyle bir şekillenme olurken bir yandan da e, Dulkadir'le genişlemeye gittim. Dulkadir'le genişlemeye nasıl gittim? Dulkadir'le yani şey yaptım. Benim vasalım olmasını, yani hani benim himayeme girmesini sağladım. E, tabii onların almak istedikleri birkaç yer vardı. E, burada hemen göstereyim Rakka ve Diyarbakır. E, Rakka ve Diyarbakır'ı ben bizzat alıp kendi koruma katmak yerine e, Dulkadir oğluna kattım. Ramazan oğullarını aradan çıkarttım ve burada Eflak kısmında e, tekrardan topraklarıma kattım. Bir sağa bir sola, bir doğuya bir batıya gitmemin sebebi bir önceki oyunda e, yaşadığım problemi yaşamamaktı aslına bakarsanız. Çünkü hani sadece batıya giderseniz batıda bir koalisyon oluşuyor. Sadece doğuya giderseniz de hali hazırda zaten şu an Timur gördüğünüz üzere gayet güçlü ve Memlükler de bayağı güçlü. Hani bunlar size karşı her ne kadar birbirleriyle düşman olsalar da e, bir şeye, Karakoyunluları da atla yanlarına alıp bir koalisyona girip canınızı okuyabiliyorlar. Dolayısıyla bir doğuda bir batıda savaş yaparak devam ettim. E, şeye, campaign'e ve gördüğünüz üzere Bizans'ı da yaklaşık bin dört yüz altmış dört senesinde ortadan kaldırmış oldum. Hemen biraz daha hızlıca ilerleyeyim. Neler oldu? Yukarıda Kırım problem yaşamaya başladı. Kırım zaten bu oyun boyunca baya kötü oynadı aslına bakarsanız. Biraz şanssızlık da vardı işin içerisinde. Ee, bir yanda da gördüğünüz üzere Girit'i Osmanlı topraklarına şeyle beraber, buradaki Rodos'la beraber. Rodos bildiğiniz üzere tapınak şövalyelerinin elindeydi. İkisini topraklarıma kattım. Ee, ve hani açıkçası onu yaparken şöyle bir problem olmuş diye hatırlıyorum. Burada çok net göstermiyormuş onu. Ee, Venedik'le ya bir koalisyon bana karşı kuruldu. Çok ciddi bir koalisyon kurulmaya başladı daha doğrusu. İşte Avusturya vesaire de hani katılacaktı ve aslına bakarsanız e, bayağı bir fail oluyordum hem bu konuda. Ama koalisyona karşı şöyle bir müdahalede bulundum. Baktım koalisyon e, oluşuyor. Bir dünya ülke katılıyor bu koalisyona. E, ben önden davranıp bütün e, bana kızgın olan ülkeler o koalisyona katılmadan daha işte e, görece daha zayıf olan üç dört ülke içerisinde varken koalisyona savaş açtım. Böyle olduğu zaman daha yeni insanlar koalisyona katılamadılar ve ben de yılanın başı daha küçükken ezmeyi başardım. O çok başarılı bir aslında oyun şeyiydi. Onu Let's Play olaydı da bak o, o kısmı size gösterebilseydim onu isterdim. Çünkü gerçekten de e, oyunun mekaniklerini başarılı bir biçimde kullandığımı düşünüyorum orada ve hani e, muhtemelen bütün Balkanları kaybedebileceğim bir hani savaş ortaya çıkacakken ben önden bunun önünü alabildiğimi düşünüyorum. Karakoyunlu'yla olan savaş bu arada ee, bir, ikinci bir kez patlak verdi. Ya patlak verdi dediğim zaten özellikle bekledim e, şey bitsin diye. Ateşkes süresi bitsin diye. Ondan sonra kendilerine saldırdım. Burada e, Van ve Muş taraflarına doğru genişledim ve Dulkadiroğullarını da tekrardan ülkeme kattım. Yani onlar, onlar benim vasalımda e, vassalization denen bir mevzu vardır. Yani pardon, vassalization değil. Annex vassalization, vasal, annex vasal denen bir mevzu vardır. İlk önce veli, yani himayemizdeki ülkeyi toptan bizim topraklarımıza katma şansımız vardı. Onu yaptım diplomatik yollarla ve gördüğünüz üzere şeyle de e, Memlüklerle de ilk savaşa giriştim. Trablus, Hama, Halep ve Antakya e, bölgelerini ele geçirdim.
Ardından gördüğünüz üzere Irak kısmına doğru bayağı böyle bir e, güçlü ilerleme oldu. Çok da fazla durdurmayacağım. Şimdi gördüğünüz üzere bir de şöyle de bir şey yaptım. Burada e, Azerbaycan, Nahçıvan, Erivan bölgeleri e, ilk hani şeyin İran'ın ilk topraklarının sahip olduğu yerlerde ama burada İran kendi kendine e, oluşmadı. Burada yine e, oyunun mekaniklerini kullanarak ben bir çakallık yaptım. E, İran Timur'a, yani İranlı e, ayrılıkçılar Timur'a şey yapmadan, baş kaldırmadan evvel ben gittim e, İran'ın kendi koru olarak, yani kendi ne ait olarak gördüğü, hak iddia ettiği bir toprağı ele geçirdim ve İran'ı e, bağımsız, yani kendime bağlı olarak, daha doğrusu himayemde bağımsız bir ülke olarak e, addettim. Bu da ne oldu? E, daha sonraki bütün ayaklanmalarla, yani bunların hepsini ben almadım burada. Ben sadece e, zaten hani benim erişebildiğim yerlerde Azerbaycan, Erivan ve Nahçıvan'dı. Az, e, bu üç, yani Azerbaycan'daydı yanılmıyorsam, İran'ı saldıktan sonra Erivan ve Nahçıvan'ı da kendisine devrettim. Böyle küçük bir e, bana bağlı bir devlet olarak ortaya çıktı ama ondan sonra Timur'a baş kaldıran e, İranlılar da yavaş yavaş bu topraklara katıldı. Yani ben daha hiçbir savaşa girmeden İran e, büyüdü. İran büyüdükçe de benim himayemde kalmaya da devam etmesinden kaynaklı olarak benim himayemdeki e, artık hani dostum mu demek lazım? Dostum değil. Tamamen siyasi olarak kendi e, himayemde tuttuğum bir ülkede büyümüş oldu. Zaman zaman tekrar savaş açıp İran'ın topraklarını da büyüttüğüm oldu tabii bu arada. E, görebildiğiniz üzere tekrar Karakoyunlu ile bir savaş daha oldu. Memlük bu arada Arabistan Yarımadası'na bayağı sağlam girdi. Hiç beklemediğim bir şeydi ve hani Memlük'le olan ikinci savaşımdan da bayağı Kudüs'e kadar, Gazze'ye kadar e, ilerledim ve hani Memlüklere karşı bayağı büyük bir görevi tamamlamış oldum. Tadmor, Hama, Şam. Ya büyük olan aslına bakarsanız burada Şam, Trablus ve Kudüs. E, Gazze o kadar büyük değildi diye hatırlıyorum. E, şehirlerini ele geçirmem oldu. Memlükleri de bir büyük savaşta da yok ettim. Bir yandan da gördüğünüz üzere e, Kırım tarafında Theodora ve şey Trabzon burada tekrar kurulmuştu. Kırım e, oldukça yani güçsüzleşmiş olmasından kaynaklı burada iki küçük e, tek şeyden şehirden oluşan devlet kurulmuştu. Hemen onların e, o güçsüzlüğünden ben de yararlanıp Karadeniz'in kuzeyine de geçiş yapmış oldum. Ottoman, yani Osmanlı Kırım'ı olarak burada bir Kırım olmuş oldu. Yani gördüğünüz üzere Mus- Maskovi, daha sonra Rusya'yı oluşturacak olan Maskovi, Mos- Moskova Beyliği mi demek lazım aslında? Ne diye geçer bu tarihte çok emin değilim. E, bayağı güçlendi. Litvanya ile daha sonra Litvanya ve Polonya ile de çok birbirine girdiler. Daha ileride göreceksiniz birazdan. Kırım'ı da bayağı küçülttü. Yapacak çok da bir şey kalmadı. Kafkaslar kısmında e, bir sıkışma falan oldu. Falan filan. Onların da akıbetini birazdan göreceksiniz.
Hop, burada gördüğünüz üzere bir savaşla daha e, şey Sırbistan bölgesini, özellikle Kosova ve Kosova'daki altın madenini ele geçirdim bin beş yüz on beş yılında. E, Balkanlardaki ilerlemede biraz hani durmuştu ama şey orada tekrar e, bir adım daha ileriye gitmiş oldu. E, tabii bu arada Bosna'yı da Avusturya ele geçirdi. Ben Bosna'yı da istiyordum. Onu alamadım. Onu hala da alamadım. Tekrar zaten ileride göreceksiniz. E, yavaş yavaş işte hani gelişmeye, gelişmeye dediğim e, genişlemeye devam ettim. Burada gördüğünüz üzere şeyle e, Memlüklerle üçüncü savaşımı yaptım. E, Mısır tarafında İskenderiye'yi, işte Kahire'yi ele geçirirken bir de bu tarafta Mekke ve Medine'yi ele geçirdim ki Mekke ve Medine'yi ele geçirdiğiniz zaman bir e, bonusunuz oluyor oyunun e, şey yaptığı, yani kutsal topraklar olduğu için Sünniler için. E, ki Osmanlı zaten Sünni bir devlet bildiğiniz üzere. Aa falan şaşırıyormuş herkes, değil mi? Hiç bilmiyormuş gibi. Neyse, e, Sina Yarımadası'nı vesaire de ele geçirdim ve e, yanılmıyorsam üçüncü savaşımdı bu Memlüklerle. E, böyle büyük bir hani e, şeye girmiş oldum ve Arabistan Yarımadası'ndaki burada ha, Karakoyunlularla bir de bir arada bir savaş yapmışım. Bak gözümden kaçtı, az evvel bahsetmedim. Irak tarafı da tamamen e, şeye kadar, İran körfezine kadar e, uzamış oldu. Bayağı büyüdüm doğuda. Tekrar devam edelim. Evet. Tunus Savaşı. E, Memlüklerle yeteri kadar büyüdükten sonra Tunus tarafına doğru girmem gerekiyordu. Çünkü hani e, mümkün olduğunca çabuk biçimde aslına bakarsanız Fas'a ulaşmak istiyordum ki belki hani oyunun ilerleyen safhalarında e, kuze-, yani Kuzey veya Güney Amerika'ya giderim. Orada koloni başlatırım ve hani normal şartlarda tarihte Osmanlı'nın yapamadığını hani yaparım. O tarafta da büyür, e, koloni savaşına katılmış olurum dedim ama e, yani daha sonra göreceksiniz onu daha tam beceremedim. Yani ilk iki yüz yıl itibariyle en azından beceremedim. Zaten Tunus'ta e, ilk savaşımda sadece yarısını alabildim. E, ki zaten hani tek seferde tamamını almanız mümkün değil ama şey yapabiliyorsunuz. Yani belki hani orada bir e, tane daha vasal, yani himayemde bir ülke daha bırakır. Onun sayesinde genişler, büyür, sonra kendime katarım falan diye düşünmüştüm. Onu beceremedim. Normal e, biçimde Tunus'a doğru genişlemeye devam ettim. Burada tabii Suudi Arabistan tarafında da Etiyopya'da. Etiyopya bayağı yani hani genelde zaten bu kadar büyür ama bu kadar büyümezdi. E, Etiyopya şey tarafına da neydi onu Suudi Arabistan tarafına, Arabistan Yarımadası'na da e, giriş yaptı ki sonradan canına okuyacağım. Birazdan onu da göreceksiniz. Ee, İran'ı burada bayağı genişlettim. Kendimden şey falan da vermişliğim var. Zaman zaman e, bir eventten ötürü e, kendi core'larında olan ama benim elimde olan şeyleri falan da verdim. Şehirleri de verdim ki nasılsa ben kendi ülkeme katacağım diye çok da dert etmedim onları. Etiyopya burada Memlükleri bitirdi ve Kendileri için aslında kötü olan da oldu. Yani Memlüklerin topraklarını aldılar. Benim almak istediğim toprakları aldılar. Şu kısmı benim almam gerekiyordu. Çünkü Mısır'ı ele geçir diye bir e, görevim vardı ve Mısır'ın dahil, yani Mısır'a dahil olan bölgeler bu Asvan, Kusayr, Razgarep, Sirke, Karga vesaire. Ee, onlar yarısını yediler Memlük'ün. Ben de kalan kısmını yedim ve sınırlarımız böyle birleşmiş oldu. Zaten Suudi Arabistan kısmında da e, dip dibe geldik. Artık savaş kaçınılmaz oldu. Gördüğünüz üzere pat diye Etiyopya'nın yarısını yedim burada. Ve hani ilk savaşımız, yani Suudi Arabistan kısmını da gördüğünüz üzere bayağı temizledim. Etiyopya'yı hani bayağı perişan ettim o savaşta. Ve e, Suudi Arabistan ve şeyde Afrika'daki toprakları genişletmiş oldum. Bundan sonraki kısımda ne yapmıştım? Bakıyorum. Birkaç tane tabii sakin geçmiş. Nereye aldım? Ha burada tabii şey Georgia'yı, yani Georgia diye geçen neresi oluyor ki Georgia? Çok da ha Gürcistan, niye şaşırdım ki? Gürcistan'ı topraklarıma kattım. Ee, şeyde Kafkasları da zaten Rusya. Bu arada ha, Rusya'yı da kurmuş bu arada e, Moskova. Zaten Polonya ile Litvanya'da birleşip Commonwealth denen e, Türkçe nasıl çevireceğimi çok da bilemediğim e, devleti kurmuşlar. E, ve açıkçası aralarında çok ciddi bir çekişme oldu. Ben zaten bir ara Rusya'yla da şey de oldum. E, neydi onun adı? Müttefik de oldum. Niye öyle bir şey yaptım çok da emin değilim ama oldum yani. Öyle e, fırsat çıktı. Böylece aslında kuzeyde de Rusya ve Commonwealth e, ile hani ciddi bir çekişme başladı. Burada zaten Avusturya beni çok dürtmese de bir gözüm orada ama tabii Avusturya'ya girmek demek bütün Avrupa'ya girmek demek olduğu için hani Kutsal Roma İmparatorluğu'ndan dolayı e, çok da fazla hani şey fırsat çıkmadı birbirimize girebilmemiz için. Hala uygun bir an kovalıyorum onun için ama bakalım kısmet. E, Rusya'yla da bir kez bir iki kez savaşta bulundum ama o da hani şeydi, e, büyük bir güç olduğum için Rusya başkasıyla savaştayken ben olaya karıştım. Tokatladım, bir taraf e, çok net kazanıp e, şey yapmasın, denge politikasını, dengeyi sağlamak adına aslına bakarsanız. E, ya şu an oyunun öyle bir aşamasındayım ve hani açıkçası yenebilecek bir ülke yok hani yakın tarafta beni ama e, yine de dengeyi tutmak ve hani daha ilerideki oyun, yani oyunun sonuna doğru, endgame'e doğru çok ciddi bir biçimde dezavantaja sahip olmamak için böyle bir e, şey yaptım. Devam edeyim oyuna ben bu yandan da. Gördüğünüz üzere Etiyopya bir de bir yandan hala büyümeye devam etti. Buradaki birkaç tane daha Afrika'daki e, serbest olan ülkeyi ele geçirdi. Ve ben de bir yandan burada e, Oman, e, Yemen'in elindeydi Oman. Suudi Arabistan, ya Suudi Arabistan deyip duruyorum. Arabistan Yarımadası'nı tamamen ele geçirmek istediğim için Oman'ı, yani Oman'a ait bir şehri ele geçirdim. Sonra Oman'a özgürlük verdim ve ondan sonra da Oman'ın büyümesini sağladım. Ya bunlar bana bağlılar bu arada. Yani bağımsız bir devlet değiller. Aynı İran'ın olduğu gibi.
Ee, ve burada gördüğünüz üzere İran'ı iyice büyüttüm. Artık yanılmıyorsam, yok pardon ben büyütmedim. Burada isyanlar sonucu İran'a katılan e, şehirlerden ötürü büyüme oldu. Sonra bir iki savaş daha yapıp ben de bir iki şey kattım ama yani çok da bir şey fark etmedi. Hah, bu arada Commonwealth'le ilk savaşı yaptım. Burada Moldova bölgesi olarak geçen e, Boğdan, yani Eflak burası, Boğdan da burası ya, işte Akkerman, Bender gibi şehirleri ele geçirdim. Kırım'ı da e, kendi topraklarıma kattım. Zaten iyice küçülmüştü. Ee, ve hani Osmanlı Kırım'ı kısmını da büyütmüş oldum. Kuzeyde de öyle bir genişleme gerçekleşmiş oldu. Ee, burada da ha onu da bitirmişim. Kaçıncı senede bitirdim acaba? Yok, gözümden kaçtı. Çok kolay değilmiş böyle takip etmek timeline'ı. Tunus'u da tamamen topraklarıma kattım ve e, Fas'la aslında Fas'ın en azından bir tane şehriyle e, sınırım olmuş oldu ama İspanya'da e, al, şey tarafında, Afrika tarafında genişlediği için e, burada gidecek çok da fazla yer bulamadım. Çünkü İspanya'ya ne zaman ki İspanya ile Napoli arasında bir şey de var. Neydi onun adı? E, müttefiklik de var. Hatta müttefiklikten daha da sağlam. Yani işte evlilikle birleşmiş durumdalar vesaire vesaire, partnerlik var. E, yani birine savaş açmak, diğerine savaş açmak demek ve hani bunlarla beraber işte Fransa, İngiltere bilmem ne falan da işin içine dahil olduğundan o kadar büyük bir savaşa girmek istemediğim için çok az bir toprak için e, biraz tıkandım gibi bir durum oldu. Ardından Etiyopya tarafında Medri Bahri, şuradaki ülkeyi, evet Medri Bahri'yi e, ben şey yaptım. Yani kendime bağlı bir ülke olarak şeyini, bağımsızlığını verdim. Ondan sonra onları büyütmeye başladım. Gördüğünüz üzere Etiyopya'da aldığım toprakları direkt Medri Bahri'ye ver, Bahri'ye verdim ki hem işte orası büyüsün hem de e, benim işime gelsin. Bu arada Suudi Arabistan, yani yine Suudi Arabistan dedim, Arabistan Yarımadası'ndaki genişlemeyi tamamladım. E, Yemen'i ortadan kaldırdım. Oman'ı da kendime tekrardan bağladım. Bu sayede de Arabistan Yarımadası'ndaki gelişmeler tamamlanmış oldu. Medri Bahriye de zaten daha sonraki birkaç savaşta da e, genişlettim. Genişleteceğim. Birazdan göreceksiniz. Onun arasında başka bir şey yapmış mıydım? Ha bu arada tekrar Kırım'ı böyle şöyle bir şey oldu. Ben Kırım'ın şu üç e, şehri bana aitti. Kırım'a normalde ait olması gereken. Onları serbest bıraktım. Yani Kırım'ı tekrar kendime bağlı bir ülke olarak serbest bıraktım. E, ardından şeyle Commonwealth'le bir savaşa giriştik. Yedisan, İngil, Yedişkul, Zaporojye ve e, Zaporozya ve Poltava'yı Kırım'a bağladım. E, Kırım'ı serbest bırakmamın biraz sebebi şeydi. Şu Rusya'ya ve e, Commonwealth'e hani ikisine de saldırmak için şey olsun. E, ne, ne, ne denir onunla? Hani topraklarda hak iddiasını o hak iddialarıyla saldırayım ve onları büyüteyim. Onları büyüttükten sonra kendime yani kuzeye genişleme politikası olarak Kırım'ı serbest bıraktım. E, amacım oydu. Hala da o. E, ama işte hani şu, şu kadardan daha da fazla büyütme fırsatım olmadı henüz. E, Gördüğünüz üzere daha çok Afrika'da. Birazdan tekrar Afrika kısmına geri döneceğim diye tahmin ediyorum savaşlarda. Evet, gördüğünüz üzere bir kere daha şurada iki tane önemli e, Damot ve Kaffa'da e, altın madenleri var. Altın madenlerini genişlemek ve hani Medri Bahri'yi daha zengin bir memleket haline getirmek adına böyle bir e, savaşlara vesaireye girdim.
Gayet de başarılı oldum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Etiyopya zaten bayağı yani Afrika'daki hemen hemen ülkeyi çok rahat bir biçimde ele geçirmemiz mümkün. Gördüğünüz üzere İran'ı da kendime bağladım bu arada. Ee, tamamen hani bağımsız bir, bana bağlı bir, daha doğrusu özel bir e, memleketken kendi topraklarıma katmayı başardım. Ardından zaten Afganistan, Horasan ve Gujarat denen üç memleketle e, yeni şeyim oldu, sınırım oldu. Medru Bahri'yi de bir kez daha genişlettim. Etiyopya'yı yavaş yavaş yuttum yani bu tarafta. Tunus'ta, ha, Tunus tarafında mesela Fas'ı bitirmiş İspanya. E, dolayısıyla yani bu tarafa gidişim bayağı bir sıkıntı olmaya başladı. Dolayısıyla yeni dünyayı, yani hani Amerika kıtalarındaki gelişmeleri çok fazla e, yakalayamayacağım izlenimine kapıldım. Oyunun devamını gösterecek çok da bilemiyorum. Şey, World Domination'a gitmeyecek bu oyun. Yani bütün dünyaya geçirme şansım olmayacak. Çünkü çok iyi bir başlangıç değil. Yeni öğrenmeye çalıştığım e, mekaniklerden vesaire falan ötürü çok e, ele geçirme bazlı bir oyun olmadı diyorum. E, ondan sonra şey, kuzeye, güneye ve doğuya hani buradan sonra odaklandım ve odaklanmaya da devam edeceğim gibi gözüküyor. Afganistan burada Gujarat falan yiyecek birazdan. Timbuktu falan kuruldu burada. Onlar çok bir önemi yok aslına bakarsanız. Ee, burada Medru Bahri'yi biraz daha büyüttüm ve hani Alodya ve Funj denen yerler vardı. Funj ile Alodya birbirine girdi. Bunları da ben açıkçası bir yerden sonra şeye bağladım. Ama burada hemen şeyi göstereyim. Yani Medru Bahri kısmını tekrar bir göstereyim. Yavaş yavaş yem, yutmaya devam ettim. Burada bir de yenilik olmadı aslına bakarsanız, bildiğiniz gibi devam ediyor mevzu. Burada Horasan'ı ve Baluchistan'ı ben kendim e, şey yaptım. Serbest bıraktım. E, serbest bırakmamın sebebi e, Horasan'ı ben mi serbest? Şu burada bıraktım ya. Yok, bu ele geçirdim. Henüz yani Baluchistan'ı ben serbest bıraktım da e, Horasan kısmını ben bırakmamıştım. Yani burada Afganistan yedi. Şimdi bu noktadan sonra Horasan'ı kendime bağladım. Baluchistan'ı da serbest bırakmıştım. Ki hani bunlar da hak iddia etsin başka topraklarda. O hak iddiaları aracılığıyla saldırayım falan dedim. E, hemen birazdan göreceksiniz. Ki zaten videonun da sonuna doğru geliyoruz. iki yüz sene oynamıştım. Heh, e, Afganistan'ın ve Timur'un topraklarını kısmen ele geçirdim ve Horasan'a ve Baluchistan'a devrettim. Yani gördüğünüz üzere aslına bakarsanız benim özel olarak kendime bağlı, e, yani içlerinde bağımsız, dış işlerinde bana bağlı olan e, memleketler aracılığıyla genişleme politikasıyla devam ediyorum ki hani e, dengeli olsun şey. Çünkü hani memleketiniz büyüdükçe, ülkeniz büyüdükçe kontrol etmeniz zorlaşıyor Europa Universalis dörtte. E, Ve hani, hani sonuna kadar devam ettiririm burada. Ha, bir yandan da şurada şey vardı. Gazi, Gazi Muk vardı. Bitirdim onları da kendime bağladım. Öyle bir genişleme oldu. Burada bir kere daha sanırım savaşmışım ve Medru Bahri'yi genişletmişim. Bilmiyorum, gözüme bir şeyler çarptı ama o muydu tam anlamadım. Ve evet. Son hali topraklarım bu şekilde. Doğuda Horasan ve Baluşistan aracılığıyla genişleyeceğim ve onları da kendime toprağıma katacağım. Kırım'ı da inşallah, yani bir dünya yerde hak iddiası var. Zaten hani kendisine ait şu Azov, işte efendime söyleyeyim Ekaterinodar, Mariupol falan filan gibi bölgeler. Ee, Kırım'ı da mümkün olduğunca genişleteceğim. Commonwealth ve Rusya üzerine yürüyerek. Doğuda da e, Medru Bahri'yi bir yerden sonra kendi topraklarıma katacağım. Burada artık yeni birilerini e, serbest bırakıp Afrika'ya doğru da devam edeceğim. Ama aslına bakarsanız Güney Afrika kısmına kadar yürümeyi düşünüyorum bu e, oyun boyunca. İnşallah bakalım başaracağım. Yani tam bilemiyorum açıkçası bütün Afrika'yı ele geçirmek için ne yapabilirim? Ulaşamadığım yerler var. Hani lambur lumbur yürüyüp e, alabil- alabilir miyim her yere çok emin değilim. Ama bakacağım ona da. E, böyle bir noktaya geldim. iki yüz yılını Osmanlı'yla e, size özetlemeye çalıştım bu şekilde. Bilmiyorum bu video nasıl bir video oldu. Lütfen hani yorumunuzu e, bana bildirmeyi unutmayın. Yorum, yorum yaparak paylaşmayı unutmayın. Böyle e, arada yapayım mı? Yani yoksa Let's Play tarafına mı tekrar dönmeliyim? Ya Let's Play tarafına çok dönmek istemiyorum çünkü gerçekten iyi oynayamıyorum. En azından Europa Universalis dört için e, konuşmak gerekirse. E, yani bu arada Iron modda oyun. Yani herhangi bir şey neydi onun adı, kolay modda vesaire falan oynama gibi bir şansım yok ki hani zaten öyle oynamanın hiç manası olmayan bir oyun. Yeni bir şeyler deneyecekseniz anca hani Iron mod dışındaki modlarla e, oynamanızı tavsiye ediyorum ben genelde. E, neyse özetle Europa Universalis dördün Mandate of Heaven D L C'si ile beraber, yani bütün D L C'lerle beraber aslında ve en son çıkan Mandate of Heaven D L C'si ile beraber e, Osmanlı ile başladığım e, oynanış iki yüz, oynanışın iki yüz yılı böyle geçti. iki yüz on yıllık aşağı yukarı böyle geçti. E, sizlerle paylaşmak istedim ve e, her zamanki gibi kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana en büyük desteği göstermiş olursunuz. Dediğim gibi bu konsepte videoları görmeye devam etmek isterseniz de yorum olarak bana belirtin ya da bunu istemiyorsanız ne istediğinizi de, e, neyi istediğinizi de bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.